Sayın Rektör Yardımcım, saygıdeğer dekanlarım, değerli öğretim üyeleri, sevgili öğrenciler ve çok kıymetli misafirler. Erciyes Üniversitemiz ev sahipliğinde düzenlenen Kayseri Büyükşehir Belediyesi Kayseri Kariyer Merkezi, Erciyes Üniversitemiz Kariyer Yönlendirme ve Bilgilendirme Merkez Müdürlüğü, Kodluyoruz Derneği ve Kodluyoruz Derneği partneri Microsoft ile ortaklaşa düzenlenen Yeni İşime Hazırlanıyorum programımıza hepiniz hoş geldiniz. Efendim şimdi sizleri Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve ebediyete intikal eden tüm şehitlerimizin aziz hatırası anısına saygı duruşuna, akabinde İstiklal Marşımızı birlikte söylemeye davet ediyorum. Saygıdeğer konuklar, konuşmalarını yapmak üzere Kariyer Yönlendirme ve Bilgilendirme Merkez Müdürü Doçent Doktor Sayın Mehmet Ali Bahar'ı kürsüye davet ediyorum. Buyurun hocam.
Merhaba. Kariyer Yönlendirme ve Bilgilendirme Merkezimizden sorumlu rektör yardımcımız, sayın dekanlarımız, öğrencilerimiz, Kayseri Büyükşehir Belediyesi Kariyer Merkezi'nin kıymetli temsilcileri ve e, Kodluyoruz Derneği'nin projesinin sahipleri. E, sizlerin hepinize bizim için üç dört aylık uzunca bir hazırlık dönemi olan bu etkinliğe gösterdiğiniz teveccüh için teşekkür ediyorum ve hoş geldiniz diyorum. Kodluyoruz ekibiyle bizim e, çalışmamıza Kayseri Büyükşehir Belediyesi Kariyer Merkezi vesile oldu ve e, yaz tatilimiz boyunca biz bu planlama içerisinde olduk. E, gerçekten de e, Kayseri Erci-, Erciyes Üniversitesi Kariyer Yönlendirme ve Bilgilendirme Merkezi'nin gerçekleştirdiği en büyük organizasyonlardan biri oldu. E, bu etkinlik çerçevesinde biz yazılım alanında çalışan, yazılıma ilgi duyan ancak yazılım mühendisliğiyle sınırlandırmadığımız öğrencilerimize bir kariyer imkanı sağlamanın peşine düştük ve Erciyes Üniversitesi'nin bütün öğrencilerine hangi fakültede öğrenim görüyor olsun, e, ayrım gözetmeksizin ulaşmaya çalıştık.
Ve bu noktada Kayseri Büyükşehir Belediyesi Kariyer Merkezi'nin de e, gerek onların gerekse Kodluyoruz ekibinin de profesyonel destekleriyle şu an karşınızdayız. Öğrencilerimiz, e, başvuru yapan bütün öğrencilere de açık bir program olmadı. Motivasyon durumları, bilgi birikimleri, yeterlilikleri, kapasiteleriyle ilgili Kodluyoruz ekibinin gerçekleştirdikleri mülakat ve yarı sınavlardan sonra öğrencilerimiz buraya e, katılmak için hak kazandılar ve böylelikle de dört saat, beş saat sürecek eğitimi gerçekten hak ettiklerini kanıtladılar. Dolayısıyla içsel bir motivasyonla şu an öğrencilerimiz burada bulunuyorlar. Bakmayın koltukların hepsinin dolu olmadığına, gerçekten bunu isteyen öğrencilerimiz de dolu. E, kıymetli idarecilerimize şu an yanımızda bulundukları için öğrencilerimiz adına, merkezimiz adına tekrar teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum. Ee, biraz sonra biz gerçekleştireceğimiz etkinlikte önce açış e, protokol merasimini tamamlayacağız. Ardından öğrencilerimizin eğitimleri başlayacak sayın hocalarım. Ee, tekrar hoş geldiniz diyorum. Ee, kolaylıklar diliyorum ekibe de.
Saygıdeğer konuklar, konuşmalarını yapmak üzere Kodluyoruz Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Berat Kamili'yi kürsüye davet ediyorum. Buyurun.
Bizim bir hayalimiz var işte. Hani bir Türkiye düşünün ki gerçekten dünyayı değiştiren teknolojiler buradan çıkıyor. Ve bunu bizim gençlerimiz üretiyor. Biz işte bu hayal için tutkuyla gece gündüz çalışıyoruz. Sizler de bugün bizimle buraya geldiğiniz için, öğrenmeye açık olduğunuz için çok çok teşekkür ederiz. Ayrıca bizi burada ağırlayan Kayseri Belediyesi'ne, Erciyes Üniversitesi'ne, Kayseri Kariyer Merkezi'ne çok teşekkür ederiz. Çünkü işbirliği dediğimiz şey aslında paydaşlarla ve partnerlerimizle gerçekleşiyor. Aynı zamanda tabii Microsoft da bizi destekliyor burada bulunmamız için. Microsoft'a da ayrıyetten çok teşekkür ederiz. İşte biz aslında bir araya, depremde de bu olmuştu. Hepimiz bir araya geldik ve orada sorunları çözmeye çalıştık. Şimdi de il il dolaşıyoruz, işbirlikleri kuruyoruz ki gerçekten dünyayı ve Türkiye'yi değiştirecek teknolojiler sizlerden çıksın. Çok teşekkür ederim.
Sayın Kamili'ye konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Ve efendim şimdi Yeni İşime Hazırlanıyorum programımıza başlamak üzere.